Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyifleriniz nasıl, yerinde mi? Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün sizlere harika bir pirinç falı hazırladım siz değerli izleyenlerim. Şöyle yapayım, kadraja sığayım. Ee, öncelikle niyetlerinizi, dileklerinizi tutun bakalım. Bugünkü pirinç falımızda siz değerli izleyenlerimin niyetinde, dileklerinde neler var? Ee, ara ara bakıyorum arkadaşlar. Daima abonelerim bilir. Ee, yapmanız gereken tek şey niyetim, niyetiniz, niyetiniz de niyetim olsun. Kolektifin en yüksek hayrına bu pirinç falı izleyenin hayrına olsun arkadaşlar. Duru görü hislerimle pirinçlerimizi elimizdeki materyallerden yola çıkarak sizlere güzel bir şekilde olumlu ve olumsuz yorumlar yapacağım. Kendinize uyanları lütfen kabul edin. Uymayanları da evrene gönderin gitsin arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki kanalımdasınız. O kadar güzel yorumlarınız var ki bunun için de böyle ayrı ayrı teşekkür etsem azdır arkadaşlar. Eee Teşekkür hediyeleriniz var, gönderiyorsunuz. Bunlar için de kesenize bereket arkadaşlar. Şimdi öncelikle materyallerimi bilen izleyenlerim var zaten. Klasik arkadaşlar. E, yüzüğümüzdür, paramızdır, çekim gücü olarak e, birkaç de e, kendimden e, totemlediğim e, materyaller de içinde arkadaşlar. Şimdi niyetinizi, dileğinizi tuttuysanız videomu sonuna kadar izleyin. Beğenip abone olan izleyenlerim fallarımdan şifalanacaktır arkadaşlar. Çünkü niyetim bu, e, bu yönde ve her seferinde de belirtiyorum. E, emeğimin karşılığı arkadaşlar beğenmek, yorum yapmak, abone olmak. Çünkü siz bunları yaptığınız müddetçe videolar ön plana çıkıyor. Ön plana çıktığı sürece de benim videolarımın devamlılığı geliyor. E, bunun için ısrarla hani yorum yapın, beğeni atın, e, likelayın, e, abone olun dememiz bu yüzden arkadaşlar. Hiçbir şekilde maddi bir beklentim yok. Hiçbir şekilde de bunları yaptığınız zaman maddi bir kaybınız olmayacaktır. E, bu fal karşınıza çıktıysa vardır bir hikmeti. Bunu da böyle benimseyerek, e, bunları da böyle özümseyerek dinlerseniz beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Hadi bakalım. Öncelikle karışık bir süreçtesiniz. Bunu belirteyim. Pirinçlerimiz bana bu enerjiyi verdi. Ee, bir kişiyle ilgili problemleriniz var. Bununla ilgili de niyetimize dahil edeceğim arkadaşlar. Şimdi niyetimizde özellikle şöyle bir alıyorum. dört, beş. Burada da onun üzerinde. Şöyle bir, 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 bir buçuk haftayı kapsayacak bir dilek niyet olsun. Üç kişi size çok müdahale ediyor arkadaşlar. Ee, bir konuda da böyle dişinizle ilgili bir sıkıntınız var. Bunu da belli, belirtmek istiyorum. Dişiniz e, ne, ne yapmışsınız, hangi işlemi yaptıysanız yapmışsınız ama o dikiş tutmayacak arkadaşlar. Onu da belirteyim. Diş pirincimiz de içinde bunu belirtiyor. Hadi bakalım. Aşk, iş, sağlık, ex partner, gönlünüzden, aklınızdan ne geçiyorsanız evladınız, hane, işle, işteki durumlar, gelişmeler, her ne geçiriyorsanız bakalım kimin enerjim tutacak, onlar da zaten yorumlarda belirtecek. Şöyle bir bırakıyorum arkadaşlar.
Bir erkeğin yamuk yaptığını buradan size belirtmek istiyorum arkadaşlar. Bir erkek yamuk yapmış. Yani beni izleyen erkek izleyenlerim hani bu aşk anlamında da olmayabilir. Belki çok sevdiği bir dostu, kankası, iş arkadaşı, iş ortaklığı yaptığı bir erkek de olabilir hayatında. Bayan izleyenim için de aileden bir birey, ilişki yaşadığı kişiyle bağlantılı olabilir, yöneticileri olabilir. E, verdiği sözü tutmamış, e, büyük umutlar var, büyük vaatler var. Ama o, o iş böyle o aşamaya geldiği an böyle bir kaytarmış, sırtını dönmüş, bir şeyleri bahane etmiş, çekip gitmiş sessizce. Aramışsınız, aramışsınız, kısa kısa cevaplar, e, öz cevaplar vermemiş. Kısa kısa vermiş ama o kısa verdiği cevapların arkasında da böyle bir türlü aydınlanamamışsınız. Bu kişi arkadaşlar şu an en dibini yaşıyor. Etrafına en parlak sürecini yaşıyor olarak gösterse de aslında o en dibini yaşıyor. Bunu da belirtmek istiyorum. E, çünkü mumumuz bakın dibini gösteriyor. E, yalnız eğer ilişkiyle alakalı ya da çok güzel bir dostluğunuz, çok güzel bir arkadaşlığınız da olabilir. E, bununla alakalı arkadaşlar bir nazar alma durumunuz da e, var. Bunu da belirteyim. Çok fazla göze gelmişsiniz. Çok fazla aslında öyle bir ikiliymişsiniz ki, öyle bir e, bir aradaymışsınız ki yediğiniz, içtiğiniz, her şeyiniz bir aradayken, her şeyi böyle beraber e, planlar yaparken nedense böyle yollarınız ayrı düşmüş. Düşmesi bir yere, sessiz kalması, e, bazı konularda sizi aydınlatmaması, cevaplar vermemesi sizi ayrı bir şekilde üzmüş arkadaşlar. Maddi olarak sıkıntılarınız var. Özellikle ilişkide, eğer böyle bir yeni nişan, sözlenme, isteme, tanışmada da maddiyat biraz zorlayacak gibi gözüküyor arkadaşlar. İnandığınız her ne varsa sizi biraz yarı yolda bıraksa da biraz zamanı var arkadaşlar. Bir şeye çok fazlasıyla inanıyorsunuz. Böyle tam o işin ucuna gelmişsiniz. O işin olumlu veya olumsuz sonuçlanması an meselesi arkadaşlar. Tekrardan karıştıralım. Burada da e, pirincimizde materyallerimizin bıraktığı şekilleri e, yorumlamak istiyorum arkadaşlar. E, ayrı düşen biri var. İsminde E harfi, M harfi olabilir, N olabilir, O olabilir, S gözüküyor. Bir de H var. E, şöyle bir de T harfi var arkadaşlar. E, Bir kişiye fazlasıyla verilen bir değer var. E, bu harfleri söylediğim kişiler isminde, içinde, soy isminde olabilir ya da böyle bir harfteki kişilere de çok değer verilmiş olabilir. E, biraz sıkıntılı bir e, dönem süreç. E, yalnız bir, iki, üç, dört, sanki üç dört kişinin lafında kalmış, e, ya siz kalmışsınız ya da karşı taraf kalmış. Etkisi, yani üç dört kişinin e, konuştuğu kelimelerin etkisinde kalan e, kişiler mevcut arkadaşlar. Şöyle bir pirinçlerimizi şekillendirelim ve materyallerimizi bırakalım. Avuç içlerinizde yanma var mı arkadaşlar? Yanma olan arkadaşlarım yorumlara belirsin. Bir kaçan bir kişi var arkadaşlar. Haneden böyle sürekli uzaklaşan evladınız olarak görüyorum. Ee, ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Bu evladınızı bir türlü hanenin içine sokamıyorsunuz. Ee, ayrıca iki gün öncesinde belki bu duruma e, tanıklık etmiş olabilirsiniz. İki gün, e, iki saat öncesi de olabilir. E, ama yalnız şuna da dikkat edin. Şubat ayında da böyle sanki aniden haneden bir kızgınlık, bir öfke, bir kargaşa, kaos da yaşanabilir. İki rakam var. İki gün sonrası da olabilir bu falı izlediğinizden itibaren. Böyle bir zamansız zamana niyetlendiğimiz için hangi zamandan itibaren izliyorsanız o zamandan itibaren baz alın. Böyle bir süreç var arkadaşlar. İri yarı bir bayan izleyenimiz var. Bayağı bir iricene duruyor. İsminde M, R, V, E harfleri olabilir arkadaşlar. Bu kişinin başvurduğu sağlıkla ilgili problemleri var. Başvurduğu sonuç, yani başvurup da sonuç alamadığı durumlar çok fazla. Yakın zamanda sanki bununla ilgili bir gelişme var. Yine bir sağlıkla ilgili birkaç yere gidip sağlıkla ilgili birkaç süreçten geçebilir arkadaşlar. İsminde B, D, H, A var. Şurada da bir çubuk var ama I ile I olarak da algılayabiliriz arkadaşlar. E, zamanda yaşanmışlıkları e, bayağı bir fazla, fedakarlıkları olduğu kadar da e, yaptığı hatalarından dolayı kayıpları da çok fazla var. Bu kişi ani, fevri düşünüyor, fevri bir şekilde hareket ediyor, fevri bir şekilde kararlar alıyor. Ama bu aldığı kararların, bugüne kadar aldığı kararların hiçbir şekilde ona faydası yok arkadaşlar. Öfkeyle kalkmış, zararla oturmuş. E, bu kişinin ya iki evladı var ya da iki tane onun için hayatında çok değerli olan bir e, kişiler var. E, yalnız o iki kişilerin de bu kişiden uzaklaşması an meselesi. Biraz daha dikkatli olması gerekiyor siz değerli izleyenlerim. Ee, biraz böyle önünüz karanlık olmuş. Ee, yani sanki böyle işleriniz hep böyle işlerinize, işleriniz sekteye uğramış. Kendinize özel iş açmışsınız, iş kurmuşsunuz.
Hüsranla sonuçlanmış, başlarda güzel gitmiş e, ya da bir işte çalışıyorsanız çok sıkıntılı süreçlerden geçiyorsunuz. Evlilikte, ilişkinizde böyle sıkıntılı bir süreciniz var. Yalnız arkadaşlar bu durumları yaşayan izleyenlerim bir şeylerin etkisinde kalıyor. Yani onu bu duruma düşen, düşüren kişiler bir şeyleri bağımlı bir şekilde, kendine özel bağımlılıkları olabilir, ruhsal, psikoloji olarak kötü alışkanlıkları olabilir. Yalnız onun faturası, günah keçisi siz, o, siz olarak muhatap alınmışsınız. Bütün durumlar sizden, faturası size e, kesilmiş arkadaşlar. İnandığınız bir konu hakkında bir kişinin desteği var. Bu kişi e, orta yaşlarda, e, bıyıklı olabilir, kirli sakallı olabilir arkadaşlar. Hafif böyle kumral tenlerde gördüm ben bu kişiyi. E, bu kişinin maddi desteği geldiğince hem evliliğinizde hem işinizde hem arkadaş çevrenizde hem maddi olarak bir rahatlama gözüküyor arkadaşlar. Nasibiniz, kısmetiniz nazara gelmiş. Bakın çok bariz bir şekilde paramız ve nazarımız yan yana duruyor. Şöyle bir objelerimizi alalım. Bir şeyler sizi memnun etmemiş arkadaşlar ya. Bir evrak var. Bir evrağa bakmışsınız böyle sizi memnun etmemiş. Yakın zamanda belirli bir süreç. Ee, bu bugün günlerden cumartesi, cuma günü aldığınız bir karar da olabilir. Cuma günü aldığınız bir evrak da olabilir. Burada duruyor. Ne olduğunu çözemedim ama e, harf de var aslında ama M var, T var. Ee, çok belirgin şekilde gözüküyor. Ya sizde olabilir ya da evrakla bağlantılı olan kişi de olabilir. Bakıyorsunuz ama o evraktaki sonuç sizi çok mutlu ve memnun edememiş arkadaşlar. Şöyle biraz sallayalım. Elinizde titreme hissediyor musunuz arkadaşlar? Elinizi bir doğrultun. Bunların hepsini videonun sonunda alacağız çünkü. Yıldıznamemizden destek alarak. Size yedirilmiş bir şey olabilir arkadaşlar. Özellikle sağ elinizde bir titreme hissediyorsanız size yedirilmiş bir şey olabilir. Şu an izlerken beni böyle bir esneme, uyku hali, suratınızda yanma hissettiniz mi peki? Bunu hisseden izleyenlerim hangi zamanda olursa olsun videonun altına yorumla belirsin arkadaşlar. Ee, manevi olarak desteğimi vereceğim. Ee, şunu da belirtmek istiyorum. Videolarımı paylaştığım an e, canlı yayında bulunuyorum. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Telefon numarası bırakmıyorum. Çünkü bıraktığım zaman çok problem yaşadık arkadaşlar. Bunun yani yaşanmışlıklar bizi bu aşamaya getirdi. Bazen iyi niyetini insanı suistimal edenler de oluyor.
O yüzden e, canlı yayınlardan bana ulaşabilirsiniz. Daima abonelerim bilir. Şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Bir e, bir şey alabil, almak için e, uğraşıyorsunuz. Ha, ha, ev kadınları, e, evli bayan izleyenlerim özellikle bir şey heves ediyorsunuz ama o şeyi aldıktan sonra şöyle bir iki üç ay, iki üç yıl geçtikten sonra ne kadar gereksizmiş, ben buna niye bu parayı verdim diyeceksiniz. Yalnız bunu alabilmek için de bayağı bir hane içinde bir tartışma, ses, ses yükselmeleri, biraz kendinizi maddi olarak sıkma süreçlerine de girebilirsiniz. Aslında hiç gerek yok. Aslında beklentinizi karşılamayacak bir istek, dilek. Bu yüzden şartlarınızı çok zorlamayın. Olayı akışına bırakın. Siz zaten o alacağınız neyse ona zaten her şekilde sahip olabilirsiniz. Biraz daha zamana yayarak, hiç sıkılmadan, hiç kendinizi etrafınızdaki kişileri üzmeden, kırmadan, ses yükselmeden de sahip olabilirsiniz. Bu yüzden çok fazla da illa illa diye de diretmeyin. Bunu böyle belirtmek istiyorum. İlişkiniz biraz sıkıntıda arkadaşlar. Hem nazar var, hem verilen sözler tutulmamış, hem de bir kişi sürekli ilişkinizi e, didikliyor arkadaşlar. Bakın o da burada. Yüzüğümüz alyansın içinde e, sıkıntıya girmiş. Böyle e, ilişkiyi yaşadığınız kişinin hem maddi hem manevi sıkıntıları var. Bunu da söyleyeyim size. Yalnız bakın üç kişi fazlasıyla e, ilişkinizi e, uzaktan takip ediyor ama e, böyle radarlarını dikmiş bir şekilde. Biri e, hafif böyle kilolu, biri biraz zayıf, biri de böyle biraz tontonumsu gibi duruyor. E, birinin böyle hafif kamburumsu olabilir arkadaşlar. Biri de böyle e, el kısımları e, biraz böyle kaba, e, hantal olabilir. E, bu kişiler e, özellikle iki kişi çok birbirine yakın, diğeri de böyle hani yerleşim olarak, ikametgah olarak iki kişi birbirine çok yakın. Biri biraz onlardan uzak ama her şekilde e, Bermuda üçgeni gibi e, birbirlerinden haber alıyorlar. E, sizin dedikodunuzu yapıyorlar, sizin gıybetinizi yapıyorlar. E, bakın en dipte durmuş, sizin enerjinizi de çekmeyi e, için böyle elinden gelen her şeyi yapıyorlar arkadaşlar. E, size ışık tutacak yollar var, dualar var, ritüeller var, uygulamalar var, ışık olacak yöntemler var. Lütfen ama lütfen arının. Ee, öyle bir yola, öyle bir girdaba girmişsiniz ki şu an çok sıkıntıdasınız. Çok sıkıntılı bir süreçten geçiyorsunuz. Ee, çok böyle düşün, derin düşüncelerdesiniz. Uykusuz geceleriniz var. Ee, gözünüzü kapatamıyorsunuz. Kapattığınız zaman açamıyorsunuz.
E, bereketli günlere az kalmış ama e, siz bu karmaşanın içinden çıkıp da o e, nasibiniz için, kısmetiniz için bile e, çırpınmak sizin için bir manasız gelmiş. İşe bile isteksiz gidiyorsunuz ya da böyle iş bakınıyorsanız çok fazla acele etmiyorsunuz. E, sizin aslında e, kader, kısmet e, çizginiz e, farklı bir şekilde olması gerekiyorken sizin nasibinizde, kısmetinizde oynamışlar siz değerli izleyenlerim. Kapalı kapılarınız var, e, küs olduğunuz ve gidemediğiniz ama özlem duyduğunuz kapılar var. Bunlar da tek tek açılacak arkadaşlar. E, birine bir adım atmanız gerekiyor ki o size e, bir adım atsın. Biraz iki tarafta böyle gurur yapmış, egolarını konuşturmuş. E, kendinizle ilgili bir e, değişim, dönüşüme girebilirsiniz arkadaşlar. Bir dileğiniz var o kadar yürekten ki, ama bu dileğiniz de arkadaşlar e, olması için böyle bir sadaka gibi bir şey çıkarmanız gerekiyor. Gülle ilgili bir şeyiniz var mı? Bir anınız ya da yakın zamanda gül aldınız mı arkadaşlar? Ya da e, hanenizin önünde böyle bir e, gül ağacı, e, gül yani bitkisi var mı? Bunun bir dibine bakın derim ya da bununla ilgili bir düşünün derim. Eğer evde böyle kuruttuğunuz gül namına bir çiçek varsa uzaklaştırın arkadaşlar. Eğer bahçeniz müstakilse, kendinize ait böyle bahçenizde size ait bir e, gül bitkileri varsa arkadaşlar onları da bir yoklayın derim. Orada sizi etkileyen kötü bir enerji var. Hem de ne zaman yapılmış? yirmi beşli bir tarihte, yirmi beş gün öncesi olabilir, yirmi beş ay öncesi olabilir ya da ayın yirmi beşinde olabilir. Biri gelmiş oraya gömmüş gitmiş arkadaşlar. Ya da böyle başka düşüncelerle yapılmıştır, başka birine yapılmıştır. Sizin e, oradaki e, güle, e, gül bitkisinin altına yapılmıştır. Ama e, etkisi size geliyor arkadaşlar. Siz de böyle bir kötü karışık ruh haline sürüklüyor. E, dileğinizi tutun arkadaşlar. Sürekli duanızı edin. E, ve şunu belirtmek istiyorum. Ellerinde ben olan izleyenlerim. Özellikle böyle elinde beni olan izleyenlerim. Elinizde çok büyük bir şifa var. E, genellikle e, hayrınızı e, bir tanışmada bile olsa selamlaşmayı eksik etmeyin. Bunu size ayrıca belirtmek istiyorum. Niyet edin arkadaşlar. İsminde O olabilir, G olabilir, U ile Ü olabilir, N harfi olabilir. Bir de E ile İ harfi olan izleyenlerim, e, çok güzel bir süreç sizi bekliyor. E, kalbinizdeki o güzel niyetinizi de biraz daha kimselere söylemeyin. Kardeşinize bile söylemeyin. Çünkü söylediğiniz zaman kardeşiniz olsa bile onun o nazarını Onun o hafif de olsa böyle sevinse bile onun o kıskançlık enerjisini üzerinize aldığınızdan yıldızınız çok düşük arkadaşlar. Ben her seferinde söylüyorum ya Rafi esmasıyla sürekli böyle yıldızınızı yüksek tutun. Her gün arkadaşlar kendinizi iyi hissedesiye kadar çok basit. Ya Rafi, Ya Rafi, Ya Rafi, Ya Rafi diyerek e, yıldızınızı yükseltin arkadaşlar ve her seferinde de belirtiyorum. Ya Rafi esması e, olmayacak işlerinizi olduran, kapalıysa kısmetiniz açan, e, tam böyle işiniz olacakken bir anda böyle çıkmazlara sokan durumlarda sizi böyle içinden alacak e, bir maşa, bir cımbız olarak düşünün. Sürekli böyle ya ağzınız yamulmaz ya arkadaşlar. Ekranınıza yazın, elinize yazın, kolunuza yazın. E, ben sürekli böyle beş iki sıfır sekansını yazıyorum arkadaşlar. E, hatta böyle ekranımda da var, açtığımda görüyorum. Küçük not defterlerimde var, açtığımda görüyorum. Siz de size iyi gelecek şeyleri uygulayın lütfen. E, niyet bizden, e, bereket de Rabbimden arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun mu? Hepinizi çok seviyorum. E, iyi ki varsınız, iyi ki kanalımdasınız. İki hafta boyunca arkadaşlar e, birkaç saat haricinde e, sizlere sürekli böyle fala doyuracağım. Çünkü iki hafta sürecince izin süresi ve evdeyim. E, bunu da belirtmek istiyorum. İzmir'den hepinize kucak dolusu selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.